ما اخترتهوش لكن ما اخترتهوش لكن.
Deeply in the soul, my inner dreams remind me, waiting.
Sevgili Avusturya Günlüğü izleyicilerimiz, Augsburg'dan size sesleniyoruz efendim. Güzel güzel kıyafetlerimizi giydik Asya Gold, Asya Mode'den ve kampanyalar Evlenmeyen Kalmasın kampanyası devam ediyor. Aman düşmeyelim. Kolay gelsin İlyas Bey, nasılsınız?
Teşekkürler, teşekkürler. Hoş, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Bugün yine geldik, sizi burada ziyaret ettik. Yeliz Hanım, sizi de şöyle alabilir miyim efendim?
Buyurun, buyurun.
Güzel kıyafetimiz için tabii ki de teşekkür ediyoruz. Kampanyalar tüm hızıyla devam ediyor İlyas Bey. Evlenmeyen kalmasın diyorsunuz. Artık neredeyse damatları, gelinleri de vereceğiz. Maşallah. Ne diyorsunuz efendim? Evlenmeyen kalmasın kampanyası hakkında neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle markaların buluştuğu tek adres Asya Gold, Asya Mode'den iyi pazarlar diyerek girelim ama şimdi evlenmeyen kalmasın.
İyi pazarlar efendim.
Öyle diyorsunuz. Biz de diyelim ki, diyoruz ki evlenmeyen kalmasın. Gelinlik, damatlık, nişanlık üçü bir arada bin iki yüz doksan dokuz lira.
dokuz euro.
Buyurun. Kampanyamız devam ediyor. Şimdi güzel bir Yeliz Hanım'dan, mağaza müdürümüzden çok güzel tepkiler aldığını söylüyor. Biz de dedik ki o halde kampanyayı uzat dedi. Biz de uzatalım dedik. Evlenmeyen kalmasın. Bunu derken altını çizerek söylüyoruz. Bizde model bitti. O yok. Şimdi kızım, kızlarımız model bitmeden modellerini getiriyorlar. Şimdi Augsburg'da, Vorarlberg'de, Salzburg'da ve Viyana'da bütün elemanlarımızı yeniledik. Yeniledik derken yeni elemanlar tamamen bu işte uzmanlar.
Katıldı yani aranıza.
Uzmanlar Asya ailesine katıldılar. Uzman elemanlar şu anda Yeliz Hanım burada on beş senedir bu işin içinde. Neşe Hanım var. Buradaki kızlarımızın hepsi bu işte uzman, okulunu bitirmişler, tahsilini yapmışlar. Bizde sorun yok. Sorunsuz teslimat. İsterse şu anda Bianco Vita arkadaşım Abdullah Bey de buradalar.
Evet.
Kendilerine hoş geldin diyorum ve kendileri bize istersek iki haftada, bir haftada gelinliklerimizi teslim ediyorlar. Biz de kendilerine özellikle teşekkür ediyoruz.
Kendilerine teşekkür ediyoruz buradan.
Bir markaların buluştuğu tek adres Asya Gold, Asya Mode markaları devamlı buluşturmaya devam ediyor. Biz diyoruz ki Bianco Vita nedir? Türkiye'de en büyük marka. Gelinlik kimdir? Miss Defne. Daha sayamadığım onlarca firma. Onlarca firmanın binlerce modelini biz bünyemizde barındırıyor.
Yani hepsi bir araya toplanmış sizde İlyas Bey.
Hepsi bir araya toplanıyor. Artı şu anda Hollanda ve Fransa'dan bayilik isteyenlerimiz var. Tabii ki Asya Mode'nin bayiliğini almak için şu anda bildiğiniz gibi Linze Wels bölgesine bir bayilik verdik. Mağaza, sağ olun efendim, mağazanın büyüklüğü önemli bizim için.
Hayırlı uğurlu olsun.
Tabii ki şehir merkezinde olduğu önemli. Şu buradan arkadaşlarıma şunu söyleyeyim. Artık bu işi büyük yapanlar ayakta kalabiliyor. Ya Asya Mode gibi birilerine bayiliğinin altına girsinler ya da artık bu işi yapamıyorlarsa bu işler bırakılsın. Kimse bu lafımdan alınmasın, darılmasın. Gerçekten özür diliyorum ama gerçek bir bu.